Aslında o Türkçe Rap'in en alaylı rapçilerinden biri. Zira kendisinin kariyer başlangıcı bundan tam yirmi iki yıl önceydi. Ve bu kariyer imkansızlıklarla ve önyargılarla yer altında gün ve gün şekillendi. Ancak Türkçe rap müziğin kötü hali onun yer altından çıkmasına izin vermedi. Yine de o bunu yapmaya ve denemeye devam etti ve bir gün bir teklif onun ve kurduğu oluşumun hayatını değiştirdi. Zira öncülüğünü ettiği bu oluşumun sanatçıları Türkiye'nin en çok dinlenen isimleri haline geldi. Bir süre sonra grup dağıldı, ardından farklı işler yaptı, yeni albümler yayınladı, başka bir label tasarladı. Ancak hepsinin sonunda kötü karakter olarak onun, yani Tepki'nin adı anıldı. Tepki mahlaslı Kerem Gülsoy'un rap kariyeri bundan yirmi iki yıl önce, yani iki bin dört yılında başladı. Dönemin çoğu rapçisi gibi o da imkansızlıklarla ve rap müziğe karşı olan önyargılarla mücadele ederken bir yandan da müzik dışı işlerle çalışarak geçimini sağlıyor, hatta müzik yapabilmek için başka işlerden gelen paraya ihtiyaç duyuyordu. Yani eğer hırslı ve azimli bir yapınız yoksa bu dönemde rap müzik yapmak kesinlikle size göre bir şey değildi. Tüm bunların ekseninde iki bin on beşe kadar underground olarak birçok albüm ve şarkı yayınladı. Bu albüm ve şarkıları da onun underground Türkçe rap camiasında tanınmasını sağladı. Özellikle iki bin on üçte yayınladığı Zafer albümü onun kariyerinde önemli bir rol oynadı.
Şehir efsanesi, sesimle yaşıyorsun asıl hengameyi. Bunu hatırla.
Fakat o tarihlerde bile hala rapçilere düşen pasta dilimi miktarı oldukça azdı. Keza sadece rap yaparak geçimini sağlayan rapçi sayısı bir elin parmağından azdı. Çoğu rapçi gibi Tepki de bu durumdan muzdarip olduğu için hem para kazanmak hem de bilinirliğini arttırmak adına iki bin on beşte dönemin popüler yarışma programı O Ses Türkiye'ye katıldı.
Son kez bir araba dolusu para. Araba para. Cihangir merhaba, Etiler merhaba, Florya merhaba.
Yarışmada iyi ilerleme kat etti fakat finali göremeden elendi. Aslında bu durum dönemin konjonktürünü en iyi yansıtan sekanslardan biriydi. Zira Tepki'nin yarışma jürilerinden çoğundan daha fazla müzik geçmişi ve bilgisi vardı. Ancak rap müzik değersiz görülen bir tür olduğu için icra edenler de önemli yerlerde olamıyorlardı. Tüm bunlar ve yarışmadan elenmesi onun ilerlemeye iten şeyleri, yani hırs ve daha iyi yerlerde olabilme tutkusunu söndürmedi. Hatta ulaşılamayan hedefin cazibesi daha da arttı ve onun yolda kalmasını sağladı. Bu sıralarda yeni rap yapmaya başlayan isimlerle irtibatlar geliştiren Tepki, Motive, Vio, Bird Soprano gibi isimlerle tanışıp sekiz yüz otuz ikinci Yan Yol grubunu oluşturdu. Tepki bu genç yeteneklere maddi olmasa da teknik ve manevi açıdan yardımcı oluyordu.
Çok çekti rahmetli, yaşadığı her kötü günü hazmetti. Çok çekti rahmetli, yaşadıkları beni buna azmetti.
Ayrıca hem mesleği olan post prodüksiyonculuk işini devam ettiriyor hem de kendi albümleri üzerinde çalışıyordu. iki bin on altı yılında dokuz adlı albümü bu albümlerden biriydi. Albümdeki Soygun ve Rüyalar sevilerek dinlendi. Ancak hala yeterli gelir elde edememişti. Bunun neticesinde grubundaki gençlere isterlerse başka label'larda şanslarını deneyebileceklerini söyledi. Çünkü kendisinin rap müzik kariyerine dair geleceği pek parlak değildi. Fakat bir sene sonra gelen teklif her şeyi değiştirecekti.
Tarihler iki bin on yediyi gösterdiğinde bir yatırımcı Tepki'den M O B adında bir label oluşturmasını ve label'ın işlerini yürütmesini istedi. Tepki için bu teklif heyecan verici olsa da aynı zamanda bazı endişeleri de beraberinde getirmişti. Zira Türkiye'de rap piyasası halen oturmamış, hatta Ezhel'in Müptezel albümü dahi yayınlanmamıştı. Yine de Tepki senelerdir hayalini kurduğu şeyler adına riskler alıp sözleşmeyi imzaladı. Ardından sekiz otuz ikinci yan yoldaki isimleri arayıp M O B'ye dahil etti. Bu isimleri Stop, Misha, Ruby gibi genç yetenekler takip etti. Kısa bir süre sonra da bir arkadaşının tavsiyesiyle gözlemlediği G N G yani Uzi ve Lil Murda'yı ekibe kattı. Ve böylece M O B'nin ilk kadrosu oluşmuş oldu. İlerleyen aylarda M O B'nin P R'ı başarılı bir şekilde yapıldı ve çıkacak işleri merakla bekleyen bir kitle oluşturuldu. Bu sırada Tepki için işler beklenmedik bir şekilde çok iyi gidiyordu. Zira senelerdir yer altında kavrulan Türkçe rap Türkiye genelinde yükselişe geçmişti. Ardından Tepki'nin şahsi YouTube kanalı ve Twitter hesabı M O B adıyla değiştirildi. Bu kanalda G N G'nin Semt Çocukları ve Ölmeden Önce gibi şarkılar paylaşıldı. Bu şarkılar kısa sürede patlama yapıp on milyon dinlenmeye ulaştı ve M O B adı çok daha geniş bir kitle tarafından duyulmuş oldu.
Hayalini yaz bir kenara ölmeden önce. Şimdi bana söz ver, o gerçek olmadan önce.
Ardından ekibin Türkiye turnesi başladı. Ücretsiz olan bu turneye ilgi yoğundu. Her şey planlandığı gibi gidiyor. M O B Türkiye'nin en çok bilinen gruplarından biri olma yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Turneden sonra çıkan M O B Cypher ise ekip üyelerinin yeteneklerini ve hırslarını gözler önüne sermiş, çok daha iyi işlerin geleceğinin sinyalini vermişti.
Sorar herkes bize köşeleri nasıl döndü? Peki sor bize sor, kaç kere öldü?
Fakat bu şarkı çıkmadan iki gün önce M O B'nin en yetenekli isimlerinden biri olan Vio'nun beklenmedik ölümü hem Türkçe rap camiasını hem de M O B'yi yasa boğdu. Bu acı olay M O B'nin ilerleyişini durdursa da devam etmek zorundaydılar. Zira hem kendilerine hem de Vio'ya verdikleri sözler vardı. Çıkardıkları bir sonraki şarkıda Vio'yu andılar ve bu şarkı birçoklarının kalbine dokundu. Bunun etkisi dinlenmeye yansıdı ve M O B'nin büyük kitlelere ulaştıran bir diğer iş olmasını sağladı.
Bizim için yaratılmış gibi sanki bütün kent.
M O B M O
Ne değiş.
İlerleyen aylarda da oluşuma dahil olan sanatçıların albümleri yayınlandı. Ardından albümlerdeki favori şarkılara klipler çekildi. Bunların neticesinde özellikle Uzi, Motive, Ruby gibi isimler Türkçe rap camiasında ilgiyle takip edilen M O B sanatçıları haline geldiler. Ayrıca rahmetli Vio'nun çıkmamış işlerini özenle ve büyük emeklerle çıkartmaları dinleyicilerde M O B'ye ve Tepki'ye büyük bir saygı uyandırdı. Ancak tüm bu iyi çıkışa ve yoğun ilgiye rağmen M O B sanatçılarının ceplerine ne şarkılardan ne de konserlerden doğru düzgün para girmiyordu. Tepki de bunun farkındaydı fakat kendisi sanatçılar ile yatırımcı arasında bir köprü olduğu için dengeleri iyi sağlamak zorundaydı. Sanatçılara bunların düzelmesi için uğraştığını söylüyordu. Ekiptekiler de Tepki'yi bir yöneticiden ziyade bir abi olarak gördükleri için ona güveniyor ve onun teskinleriyle ilerliyorlardı. Ancak Tepki yöneticiyle anlaşmazlıklar yaşıyordu ve bu sorun ilerleyen tarihlerde daha da büyüyecekti. O tarihe kadar M O B büyük yükselişine devam etti.
iki bin on dokuzda ise bu yükseliş bayağı bir sertleşmişti. Keza M O B bazı olaylarla sarsıldı. Olayın merkezinde ise M O B'ye dahil olan bir erkek sanatçı vardı. İddialara göre bu sanatçı M O B'deki reşit olmayan başka bir kadın sanatçıya sarkıntılık etmişti. Bunu öğrenen Uzi, Aksan gibi isimler şahsı darp edip M O B'den uzaklaştırdılar. Hatta iddialara göre Uzi'nin Siz Sevmeyin adlı şarkısı bu kavga esnasında kaydedilen bir ses kaydına aitti. Bu sene yaşanan bir diğer olay ise M O B ile Joker arasında cereyan etti. Joker'in iki bin on sekizdeki bazı tweetleri M O B ekibini oldukça rahatsız etmişti. Öyle ki kitle yoğun bir tepki gösterince Joker rap'i bırakma kararı vermişti. Ancak ilerleyen aylarda Joker'in müziğe devam etmesi ve M O B hakkında üstü kapalı göndermeleri özellikle Tepki, Motive ve Joker arasındaki gerilimi arttırdı.
Kapanmış bir olayı böyle tekrar tekrar her gün her gün şarkı yayınlayarak kendi fanlarını bize karşı kışkırtan ve bu sayede böyle küfür kıyamet ailelerimize, ölen kardeşimize kadar küfür kıyamet edilmesini sağlayan herife birçok şekilde cevap vereceğiz.
Bunların neticesinde ilk olarak Tepki Joker'e bir diss yayınladı. Fakat Türkçe rap kitlesi diss'i yeterince iyi bulmadı.
Stili yalnız kötü kopya. Sert çocuk hayatın ütopya. Geliriz veririz şehirde giyinip kuşanıp mobeseye pozda.
Ardından Motive Trash adlı dissini yayınladı. Bu diss ise oldukça ses getirmişti.
Ağır lafın bedeli çok ağır olur. Ağla toplamın dinlenmeli diye Mary Jane'i kadar böyle soprano'nun. İstanbul omuzlarımda, rahat olun.
Ancak mevzu bunlarla sınırlı kalmadı. Sosyal medya üzerinden karşılıklı atışmalar devam edince M O B ekibi Joker'in şehri Eskişehir'e gitti. Neyse ki korkulan şeyler olmadı ve günün ilerleyen saatlerinde taraflar konuşup anlaştıklarını bildirdiler. Bu olayın ardından üretimlerine devam eden Tepki ve M O B ekibi yükselişlerini sürdürdüler. Tepki Benji şarkısıyla tepkileri üzerine çekerken
Giyfendi değil Benji.
Uzi Favela E P'si ile büyük ses getirdi. iki bin yirmi itibariyle de M O B iki yaşına gelmişti. Bu iki senelik kısa zaman diliminde büyük badireler atlatmalarına rağmen sağlam başarılar elde etmişlerdi. Ancak her grup gibi M O B de dağılmaya mahkumdu. Tepkiye göre görünenin aksine M O B'de büyük sıkıntılar vardı. Zira şirketin sanatçıların gelir dağılımını adaletli yapmaması Tepki'yi sanatçılara karşı zor duruma sokuyordu. Bunun dışında şirket Tepki'ye çok fazla görev verdiği halde kendisi de diğer şirket elemanları gibi maaşlı çalışıyordu. Bir de bunun üzerine Tepki'nin üstüne bir isim daha getirip Tepki'nin yöneticilik vasfını ortadan kaldırmak istiyorlardı. Tüm bunlara rağmen hem şirketin ısrarı hem de sanatçıların Tepki'ye duydukları sevgi ve saygı onu bir süre daha bu şartlar altında çalışmaya itmişti. Ancak iki bin yirminin başlarında askere giden Tepki döndüğünde ortada sevgiyi görememişti. Tepki ilk etapta bunun nedenini anlamasa da emin olduğu bir şey varsa o da M O B'de yaptıklarıyla büyük bir saygıyı hak ettiğiydi. Fakat zamanla beklediğinden daha da kötü oldu. Zira Tepki'nin M O B ekibinin sevmediği isimlerin bulunduğu Katliam dört projesine katılması
Sikimde değil sevme. Tek Üretmek zindan olsa rap yerim bir ömür müebbet.
M O B'deki bazı isimlerin Tepki'ye karşı tümden saygılarını kaybetmelerine neden olmuştu. Kısa bir süre sonra da Motive ve Uzi Tepki'yi takipten çıkardı. Bunun üzerine Tepki, Motive ve Uzi ile kırgınlıkları olsa da hala abi kardeş olduklarını ve saygıda kusur edecek insanlar olmadıklarına dair tweet attı. Bu açıklamayla takipçiler M O B'deki durumun kötü olmadığını düşünse de durumun çok kötü olduğu ilerleyen zamanlarda gün yüzüne çıktı. Tepki attığı bir tweette nişanını M O B'den kimsenin gelmemesi üzerine sitem ediyordu. Bu siteme gelen karşılıklarsa oldukça sertti. Zira atılan tweetlere göre Tepki en başından beri M O B'den kimsenin zor gününde yanında olmamıştı ve hiç kimse ona karşı borçlu hissetmiyordu. Bu tweetlerin ardından Tepki M O B'den ayrıldığını açıkladı. Çoğunluk başta Uzi ve Aksan olmak üzere M O B ekibinin Tepki'ye haksızlık ettiğini, Tepki olmasa onların da olmayacaklarını dile getiriyordu. Tüm bunların ardından herkes kendi yoluna baktı. Ancak bu yollar ilerleyen tarihlerde nahoş bir şekilde tekrar ve tekrar kesişecekti. Tepki M O B ayrılığından sonra yirmi dört adlı mixtape'ini çıkardı. Mixtape iyi şarkılara sahiplik etse de M O B'nin dinlenme sayısı açısından Tepki'ye faydası pek olmamış gibi görülüyordu. Ardından iki bin yirmi birin başında da Şehir Efsanesi adlı albümünü yayınladı. Bu albümdeki Menekşe büyük ses getirdi.
Hayallerim Yeşilköy'de, yollar menekşe menekşe.
Albümün bir diğer favorisi ise Lambalar ve Kelebek'ti.
Kazındı vücuduma kaç dövme, edildi yeminlere kaç tövbe.
Aynı ay Sagopa Kajmer'in Tepki'ye attığı sert tweet gündem oldu. Tepki'nin çıktığı bir programda Sagopa'yı hip hop bulmaması
Ben hip hopçuyum, hip hop seviyorum. Ceza hip hop bir adam, Sagopa hip hop bir adam değil. Yani sadece tek sebep bu.
Sagopa'yı oldukça sinirlendirmiş olacak ki hakaretvari bir tweetle Tepki'ye karşılık verdi. Tepkiden bu tweet'e yanıt Instagram storiesiyle geldi.
Orada şundan bahsediyorum. Sago çok özel bir şey yapıyor. Çünkü kendine ait bir janra, kendine ait bir kitle ve kendine ait bir müzik tarzı yarattı. Ve bu anlamda çok saygı duyuyorum. Ben hip hop yörüngesinde bir adamım. Bu yüzden Sago mu Ceza mı sorusuna yıllardır daha hip hop durduğu için Ceza diyorum. Ama o tweet'in, işte o tweet'in ayrı. Sen bana Amerikancık diyemezsin. Sana ne küfür ettim, ne hakaret ettim. Bu kadar stres olmana, bu kadar gerilmene, bu kadar ayıp bir tweet atmana hiç gerek yoktu. Bu kadar ortak tanıdığımız var. Bana ulaşman çok zor değildi. Ee, artık bu tanrı egonuzdan kurtulun ya gerçekten. Çok enteresan duruyor yani.
Senenin Haziran ayında ise Türkçe rap camiasında büyük ses getiren bir olay gerçekleşti. Motive, Uzi ve Aksan M O B'den ayrıldıklarını duyuruyorlardı. Bu ayrılıklarla birlikte Prime M O B devri son bulurken Tepki konuya ilişkin bir story paylaştı.
Bugün yaşananlardan sonra hiç değilse denklemdeki gerçek problemin kim olduğunu biraz daha görmüş olduk. Ayrılırken şirket yönetimiyle alakalı çok büyük sıkıntılar olduğunu söylemiştim. O dönem maalesef sanatçı kardeşlerimiz e, problemin bende olduğunu söylemişti.
Şimdi hep beraber neyin ne olduğunu izliyoruz. Daha da izleyeceğiz. Daha da göreceksiniz.
Tepkiye yanıt Uzi'den geldi. Uzi'nin söyledikleri sanki herkesin bildiği şeylerle çelişiyor gibiydi.
İşlerin bu raddeye gelmesindeki en büyük sorumlu sensin. Oradaki çocukların sözleşmeyi imzalarken avukata okutmak istediğinde sözleşmeleri avukata okutmayan ve kendi hatırını gönlünü koyan kişi de sensin. Bu kadar insanı oraya bağlayıp e, onların hayalleriyle oynayan da sensin. Arasındaki patronla arasındaki iletişimi kesip her şeyi kendi üstüne göre şekillendiren de sensin. Bizim M O B ile sorunlarımız oldu olmadı, bunları hiç piyasaya yansıtmadık. Ama bu geminin ilk terk edeni sendin. Bizi bu şekilde karşına alma bence. Ee, biz, sen ben bence kimseyi karşına alma bu durumda. Çünkü en haksız sensin. Bu üç taraf varsa üç tarafın en suç, suçlu insanıdır sensin. Bize kattıklarının için gerçekten minnettarız bu konuda. Ama sadece kattıklarınla kalıp bizden hiçbir şey almasaydın çok daha iyiydi. Bizden aldıklarınla da sen çok minnettarsındır diye düşünüyorum.
Bu ufak atışmanın ardından tekrar kendi hayatlarına odaklanan taraflar müzik yapmaya devam ettiler. Tepki Allame'nin prodüktörlüğünü yaptığı Boom Bap albümünü yayınladı. Dönemin favori sound'u trap'in aksine Boom Bap şarkılar barındıran bu albüm Tepki sevenlerin takdirini kazandı.
Yemişse kanabis, lütfen o boku birazcık yavaş iç. Yaşa hip hop'ı my god, örnek al, lame aga b ya.
Ancak kendisini sevenleri giderek azalıyordu. Zira Motive ve Uzi gibi isimler Tepki'ye kıyasla çok daha geniş bir hayran kitlesine sahipti. Haliyle onların Tepki karşıtı görüşlerini ve düşüncelerine inanan ve katılan insan sayısı çok daha fazlaydı.
Bu arada ben e, bu işi abilerimden öğrenmedim. Ya da bana bu işi abilerim yaptırmadı. Ben zaten bu işi yapıyordum.
Tepki ise bu durumu lehine çevirmek için pek bir şey yapmadı. Kendi olduğu gibi olmaya devam etti. Keza bunun ekseninde iki bin yirmi birin sonunda Hande Yener'le bir şarkı yaptıklarını duyurdu. Şarkının prodüktör koltuğunda ise seneler önce M O B'den pedofili iddialarıyla kovulan şahıs vardı. Bunun üzerine Uzi konuya ilişkin sert bir tweet attı. Tweet'e karşılık Tepki'nin Instagram storiesiyle geldi. Ardından bir zamanlar M O B'de olup artık Uzi ile yakın olan isimler de tartışmaya katıldı. Tartışmanın ardından kısa süre sonra şarkı yayınlandı.
Gerek kalmadı kimselere, yakardım bu şehri bir gülüşüne, demir atmışız iskeleye.
Şarkı iyi dinlenme sayılarına ulaşsa da gelen eleştiriler oldukça sertti. iki bin yirmi iki yılında da ses getiren single'larla giren Tepki solo olarak iyi dinlenmeler elde etti. Sür ya da Öl ve Ha Şunu Bileydin bu single'lardan bazılarıydı.
Böyle öğrendik kalıp feyzi, kurup meyzi, kıskandırır olup Jay-Z, doruk keyfi baby.
iki bin yirmi üç yılında da aynı şekilde E P ve single üretmeye devam eden Tepki, senenin Eylül ayında da Full Metal albümünü duyurdu. Albümden yayınlanan Fallen gibi işler albümün üzerine yoğun emek verildiğini belli ediyordu.
Değil falling, bütün sene bowling, Gündüz rap yolun night ya da morning.
Bunun dışında albüm yayınlandıktan sonra dinleyicilerle kavuşan Korkuluk ve İyi Mi gibi şarkılar güzel soundlarıyla ilgi çekiyordu.
Çocuktum anlamazdım, of kapıldım boş umutlara.
Ancak albüm genel hatlarıyla istenilen ilgiyi göremedi. Öyle ki on şarkılık albümün hiçbir şarkısı bir milyon barajını geçemedi. Tepki tekrar büyük ihtimal emeklerinin ve verdiği zamanın karşılığını alamadığı düşünüyordu. Sevgi görmeyi bir kenara bırakıp işlerine odaklanmayı tercih etmişti. Ancak belli ki stratejisi doğru değildi. Zira iki bin yirmi dört itibariyle bambaşka bir tepki gelecekti. Tepki iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde bir programa katıldı. Katıldığı bu programda bir sevmeyeniyle yüzleşen Tepki M O B dosyasını tekrar açtı. Açtığı bu dosya ise senelerin polemiğini tekrar alevlendirdi.
M O B'den sonra yeni bir söylem getirdiler. Söylem ne biliyor musun? Biz zaten dinleniyorduk dediler. Sen buna inanıyor musun?
Yani.
Sen buna inanıyor musun? Yani mümkün mü böyle bir şey?
Tepki'nin bu programdaki sözlerine karşılık çoğunluğunu eski M O B ekibinin oluşturduğu G N G grubu canlı yayın açarak tepki verdi. Bu canlı yayında G N G ekibi Tepki'nin söylediği hemen hemen her şeyi yalanladı.
En göç...
Böyle bir şey söylemedik işte, aynen.
Biz bize yapılan iyiliği reddedecek insanlar değiliz. Biz sadece kendimiz olmasaydık buraya gelemezdik diyoruz. Çünkü senin her iyilik yaptığın insan bir noktaya gelmiş değil. Anlatabiliyor muyum? Senin yanındaki otuz tane diğer adam bir noktaya gelmiş değil.
Veya şu anda hiç kimseyi bir noktaya getiremedin.
Sen kendini de öyle.
Kendini bir, bir yere getiremedin yani.
Ya
Herkes olayları büyük bir ilgiyle takip ederken Tepki'den yanıt kısa süre sonra üç saatlik bir video ile geldi. Tepki bu videoda kendini savundu ve G N G'nin söylediği birçok şeyi yalanladı.
Ya yirmi üç yaşında içten pazarlıklı bir bireymişsin, ya şu anda geçmişini bilmeyen bir nankörsün, ya da yalancısın. Üçünden birini seçmek durumundasın. İşte sizinle benim aramdaki fark bu. Ben hiçbir zaman sizin kadar rahat yalan söyleyemedim.
Bu videoya G N G tarafından yanıt gelmezken Tepki diss niteliğinde bir şarkı yayınladı.
Dünkü boka bak hele, başucunda peçete, elinden tutmasaydım olamazdın hafif makine.
Hem klibiyle hem de müziğiyle çoğunluğun beğenisini kazanan şarkıya yanıt G N G ekibinden Aksan'ın disiyle geldi. Lakin bu diss Tepki'nin şarkısının aksine çok beğenilmedi.
Yalan söylemeden alamaz nefes. Yine bir ton hesaplayıp konuşur obez. Başkasına dayanmadan atamaz vites.
Bu olaylardan kısa bir süre sonra da Tepki yeni label'ı Urban'ı duyurdu. Bu label da tıpkı M O B'deki gibi genç yeteneklerden oluşacaktı. Bu haber büyük bir ilgi çekti çünkü Tepki tekrar sıfırdan birilerini ünlü edebilirdi. Başvuruların ve elemelerin ardından Urban'ın sanatçıları belli oldu. Aynı M O B zamanlarında olduğu gibi sanatçıların P R çalışması başarılı bir şekilde yapıldı ve çıkacak işleri merakla bekleyen bir kitle oluşturuldu. Kısa bir süre sonra da ekipteki her sanatçının Urban adına yaptığı şarkıları yayınlandı. Tepki ise adını Papi olarak değiştirdi. Bu değişikliğin sebebi hem yeni icra edecek tarza uyum sağlaması hem de Tepki isminin ağırlığından kurtulup Papi adı altında daha rahat hareket edebilmekti.
Papi papi, papi chulo, bir de bizimkini ye mami.
Bunların paralelinde Haziran ayının ortasında Urban ekibinin ilk ortak şarkısı Panter yayınlandı.
Bırakıyor reggaetonum seni kanter urban. Akıp Sağlam panter. Oyun olmaz bizle istemeyiz silahlarda.
Kimileri şarkı ve klibi yenilikçi bulup takdir ederken kimileri bu grubun M O B'nin kötü bir imitasyonu olduğunu düşünüyordu. Herkesin ortak görüşü ise ekipteki Ice'ın çok iyi olduğuydu.
Normaldim ben de başta, sonra üşüttüm kafamda çatlak. Daha çok kelimem var kitapta.
Ancak diğer isimlere gelen yorumlar da o kadar kötü değildi. Urban az da olsa umut vaat ediyordu. Zira hem gençler oldukça hırslıydı hem de Tepki bunu daha önce de başarmıştı. Daha net bir yorum ise ekibin ancak ikinci şarkılarından sonra yapılabilirdi. Dinleyiciler de beklemeye koyuldu. Fakat bu bekleyiş her gün daha da uzadı. Bununla doğru orantılı olarak Urban'a olan inanç da gün geçtikçe azalıyordu. Bir süre sonra da ekibin en gözde isimlerinden olan Ice'ın ekipten ayrıldığı, hemen ardından da Tepki'nin Gürcistan'a gittiği öğrenildi. Urban operasyonunun bitişi hiçbir zaman resmi bir bildiriyle açıklanmadı ve yetkililer de bitişin neden kaynaklı olduğunu söylemedi. Ancak ilerleyen tarihlerde Urban ekibinden bazı isimler kendilerine verilen hiçbir sözün tutulmadığını ve kendilerine ödeme yapılmadığı yönünde açıklama yaptılar.
Musluk suyu içtik amına koyayım biz senin yanındayken. Biz o albümü yaparken musluk suyu içtik. Uzi anlatıyor ya biz senin siyah makarnalarını yiyorduk diye. Çalıp çalıp. Aynı. Millet içeri girdi çıktı. Milletin başına bir ton iş geldi. Bazıları kafayı yedi yok oldu. Bazıları hala bir şeylerin peşinden koşuyor. Lan olan bize oldu. Sen bir milyon yazdın klibin giderine. Kalanını aldın. Sen mix mastering'e şu kadar fiyat verdin. Bedavaya yaptırdın. Yani ne olmasını bekliyorsun ki? Sen niye hala şarkı yapıyorsun ki? Sen niye hala motive gönderme yapıyorsun ki? Yani çocukluğumdan beri hayranınım ben senin, anladın mı? Ama artık
Tepki'nin ise aynı senenin Eylül aylarında internet üzerinden kumar yayınları yaptığı ortaya çıktı. Bunun üzerine kendisini sevenlere kötü örnek teşkil ettiği gerekçesiyle hakkında birçok linç paylaşımı yapıldı. Senenin Kasım ayında da kendisi hakkında yakalama kararı çıktı. Fakat yurt dışında yaşadığı için bu konuda bir sorun yaşamayıp günümüze kadar yayın yapmayı sürdürdü. Kendisinin en son çıkan şarkısı kumar sitesi sponsorluğundaydı. Ayrıca Gürcistan'daki evinin ve arabalarının son derece lüks olması dikkat çekti. Kimilerine göre Tepki saygınlığından ödün verip parayı seçti. Bu kararın uzun vadede sonuçlarının nasıl olacağı bilinmese de kısa vadede kendisini mutlu etmiş gibi gözüküyor. Bu videoluk benden bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.